Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki bulvar arasındayız. Hemen karşı tarafı İnönü Bulvarı, diğer tarafta Atatürk Bulvarı. Bugün sizlere firmamıza ait dört adet tam müstakil villalardan bir tanesini tanıtacağım değerli dostlar. Her biri, her bir villa iki yüz elli metrekare arsa payına sahip otuz altmış imarlı triplex villalardan oluşuyor. Sinan zaten dış cephesini çekiyor. Bir tanesini, bir tanesini uygun fiyata vereceğiz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere e, otopark alanımızda şu anda aracımızı park ettik. Aracımız bu şekilde. Dış cephe bahçe duvarları güzel bir dekoratif taşlarla süsledik. E, led ışıklar var içinde. Gece görüşü de çok güzel oluyor. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi iki yüz elli metrekare arsa üzerinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, geniş bahçeli bir villadan bahsediyoruz. Dördünden bir tanesi havuzlu değerli arkadaşlar. Bir tane villamız havuzlu. Şimdi biz Sinan kardeşimle beraber böyle etraflıca dolaşalım. Gördüğünüz gibi otopark alanımız, otoparkın yanından geçerken e, ön tarafta bir veranda alanımız var. Üstüne pergülesini de yaptık değerli arkadaşlar. Burada hem engelli rampamız var hem de basamaklarımız mevcut. E, tabii e, güzel bir e, yarım mat seramiklerle döşemesi yapılmış. Teletuar kısmı, bahçe alanımız buradan var. Yan tarafta daha fazla. Birinci katı da komple siyah granit malzemelerle kapladık. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun. Tabi harika bir evden bahsediyoruz. Mutfak kısmında çıktığımızda da burada da bir veranda alanımız var. Güneş hangi tarafa geçerse o tarafa e, masa sandalye atabilirsiniz tabi. E, dört adet demiştik. E, bir tanesini uygun fiyata vereceğiz. Peki fiyat ne olacak diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, bugün Bugün ne özel bir tanesi yedi milyon Türk lirasına vereceğiz değerli arkadaşlar. Şöyle yan tarafta bahçe alanımızı görüyorsunuz. Limon çamları diktik mümkün olduğu kadar. Tabi arka tarafta pergola yapmadık. Ön tarafta pergolemiz de var. Sinan kardeşimle beraber o tarafa da geçeriz. Binanın üst kısımlarında yalıtım yaptık zaten. Şöyle bir e, montalama sistemi. E, burada da gördüğünüz üzere e, Sinan kardeşim hemen göstersin. Güzel bir veranda alanımız var. Üstüne de bordeks malzemeyle pergolesini yaptık. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarladık. dört adet, hepsinin metrekaresi aynı. Bir tanesi havuzludur değerli arkadaşlar. Geri kalan mesela bu bina dairemizde havuz yok. üç tanesi havuzsuz, bir tanesi havuzlu. Miraç Emlak firmasına ait olan villalardan bahsediyoruz. Şimdi e, etraflıca dolaştık. Etraflıca dolaştık. Yani şimdi evin içerisine gireceğiz. Size detaylı anlatmaya çalışacağız. Tabii bu bahçe duvarların üzerine çim çitler gelecek değerli arkadaşlar. İzole bakımından onlar çok önemli. Onlar da yapılacak. Tabii aynı zamanda dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerin kablolarını da çektik, hazırladık. Ee, aslında gece görüşü de çok güzel. Şimdi tekrar geldik çelik kapının önüne.
Tabi burada ufak tefek eksiklerimiz oldu değerli dostlar. Çünkü hızlı bir şekilde yaptık. Örnek vestiyer alanımız gelip takılacak. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde çok güzel bir koridor alanımız var. Vestiyer alanımız şuraya gelecek değerli arkadaşlar. Marangozumuzla konuştuk. Sinan kardeşim de içeri alayım, yorulmasın, güneş var. Marangozumuzdan konuştuk. Buraya hem ayakkabılık hem elbise asma yeri var. Tabi salon ayrı mutfak demiştim. Çift panelli güzel bir kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Kapıyı açtığımızda salona giriş yapmış oluyoruz. Ee, doksana doksan porselen seramik var döşeme. Ee, yani özellikle döşemelere böyle laminat parke kullanmadık. Çünkü yazlık bölge serin tutuyor seramikler. Çok geniş bir salona sahip. Burada ışık aydınlatma için pencere koyduk. Aynı zamanda e, panjur sistemleri mevcut. Kristal spot lambalar ve led ışıklar var. Ön taraftan veranda alanına çıkış için çok güzel bir sürgülü kapı verdik. Tabi dediğim gibi ön tarafta da göstermiş olduğum gibi pergolemiz var. Gölgelikte rahat edebiliyorsunuz. Televizyon ünitesi için böyle alçı dekorasyonla nişler yaptık böyle. Televizyon ünitesini buraya düşünebiliriz. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir ev. Kalorifer sistemleri döşedik, çıkışlar dışarı verdik. E, altyapısı tamamen bitmiş, hazır. E, firmamıza ait olan villalardan bir tanesini bu aya özel indirimli fiyatı değerli arkadaşlar yedi milyon Türk lirası. Tabi devam edeceğiz. En güzel yeri de mutfak kısmı değerli arkadaşlar. Mutfağımız gerçekten çok büyük. Yani mutfağa girdiğinde diğer villaların salon mutfaklarından bir olacak şekilde şöyle geniş bir mutfak alanımız var. Işık aydınlatma için iki tane sabit camlar ve panjur kullandık. Televizyon ünitesi şuraya düşündük. Mutfaktan çıkış yapmak için de veranda alanına sürgülü kapı verdik. Gayet de güzel olmuş. Sinan benim bulunduğum yere gelirse gayet güzel, geniş, kullanışlı, çok amaçlı, çok kullanışlı mutfak dolapları düşündük. Çift kapaklı buzdolaplar için buzdolabı yeri buraya düşündük. Fırın, mikrodalga, çimento tezgahımız mevcut değerli arkadaşlar. Siyah granit evyemiz mevcut. Sürgülü pencere verdik karşı tarafa. Ee, tabii bulaşık makinesinin yerini buraya düşündük. Ankastre olacağı için şu anda kapakları taktık. Yani bulaşık makinesi buraya girecek. Set üstü ocak, aspiratör yerimiz mevcut. Tabii gene de asma tavanımız var. Led ışıklı ve spotlu güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Mutfak kısmımız gerçekten çok geniş. Şimdi ne yapıyoruz? Merdiven altında bir e, tuvalet alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Şöyle Sinan kardeşim göstersin sizlere. Gayet geniş. Yani yüz metre temel oturumu, e, toplamında iki yüz elli metrekare kullanım alanına sahip. Yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Tabi e, alüminyum korkuluklarımız da mevcut antresit renginde. Merdiven aydınlatması için böyle gördüğünüz üzere merdiven kovanı aydınlatmak için iki tane pencere koymuş. Tabi burada da e, güzel aplik lambalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, Kullanışlı bir yatak odası. Ee, ışık aydınlatma için gene iki tane sabit cam. Ön tarafta Fransız balkon, bir de normal balkona çıkışımız var. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Aynı zamanda bu odamız ebeveyn banyolu. Hemen Sinan kardeşimle beraber banyonun içerisinde gösterelim. Ee, şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut değerli arkadaşlar. Sürgülü kapısını verdiğimizde son derece kullanışlı ve çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, ledli aynamız gayet kullanışlı bir e, ebeveyn banyo. Şuradan da <clears throat> banyonun, o yatak odasının önünde de şöyle ufak bir balkon alanımız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere masa sandalye atıp rahat edebileceğiniz bir alan. Tam müstakil, tam bağımsız villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci yatak odamız bu. Diğer odalara geçmeden hemen şurada bizim bir tane e, genel banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Genel banyoya geldiğimizde yüz elliye yüz elli oval temper camla düşünülmüş böyle şeffaf temper cam, duşakabinimiz, çift açımlı vasıtas penceremiz. Tabi burada çamaşır makinesi yerimiz mevcut, termosifon yerimiz mevcut, mermer görünümlü porselen seramik döşememiz var, tuvalet alanı da burada. Geniş bir banyodan bahsediyoruz. Genel banyomuz bu şekilde. Hemen ikinci yatak odasının içerisine geçiyoruz. Ee, ışık aydınlatmaya çok önem verdik burada. Gene iki tane sabit cam e, ve Fransız balkon düşündük. Tavan yüksekliği çok güzel. E, gene vavyen şeklinde yatak başları, e, kaliteli bir evden bahsediyoruz. İkinci odamız bu şekilde. Sinan kardeşim mümkün olduğu kadar güzel çekiyor. Ellerine sağlık. Üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Yani benim evim geniş olsun, işte kalabalık bir aileyim dediğim zaman tam da size göre bir e, villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gene yatak başları vavyen şeklinde, gene iki tane sabit cam, gene Fransız balkon. Aslında iki tane mutfağımız var değerli dostlar. Çünkü terasta da mutfak yaptık. Şimdi e, dört oda bir salon ayrı mutfak demiştik. Teras kısmında vakitin çok geçtiği zaman orada da bir mutfak tezgahı yeri hazırladık. Pergolesini yaptık, bitirdik. Kat mülkiyetli ve iskanını aldık. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken gene Çanakkale siyah mermerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Ee, gene e, sensörlü spot lambalarımız mevcut. Burada e, örnek diyorum şeye girdiğimizde, yani müştemilat kısmına çıktığımızda direkt karşımızda kapı var. Odaya giriş, buradan da terasa çıkışımız söz konusu ama şöyle bir genel banyomuz daha mevcut. Yani iki tane genel banyo, bir tane ebeveyn banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere güzel bir duşakabinimiz var. Tuvalet alanımız var, Hilton dolabımız, ledli aynamız, geniş bir banyoya sahip. Çamaşır makinesi yeri gene buraya da düşünüldü. Hem aşağıda hem burada mevcut. Değerli dostlar, burada odaya geçmeden terasa zaten çıkışımız söz konusu ama odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu. Şurada dördüncü yatak odamıza geçiyoruz.
altmışa yüz yirmi porselen seramiğimiz mevcut. Çatı imar yönetmeliğine uygun yapıldı değerli arkadaşlar. Çatı odaları böyle meyilli oluyor. Işık aydınlatma için bir tane pencere koyduk buraya. Bir de dışarıya çıkış için sürgülü kapı verdik. Hava çok sıcak. Ben şimdi dışarıya çıkıyorum değerli arkadaşlar, teras kısmına. Buradan da videomuzu bağlıyoruz. Evet, şimdi teras kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere burada bordeks malzemeyle pergolemizi yaptık. İki tane de böyle kulak şeklinde, istenilirse bunları kaldırabilirsiniz. Zorunludur. Belediye bunu zorunlu istiyor. Dolayısıyla biz kat mülkiyeti iskanını aldıktan sonra siz burayı kesip alabiliyorsunuz. İkinci bir mutfağımız var demiştim değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mutfak, tez, e, mutfak tezgahımız burada. Burayı da bu şekilde değerlendirdik. Çünkü yazlık bölgelerde insanların vakti çoğu ya verandada ya teraslarda geçiyor. Dolayısıyla burada da bir mutfak ihtiyacımız var diye buraya düşündük. İstenilirse aşağıda veya burada bir barbekü alanı da yapabilirsiniz. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki bulvar arasındayız. İnönü Bulvarı ve Atatürk Bulvarı'nın arasındayız. Ulaşımla ilgili hiçbir problem yok. Alışverişlere çok yakın, yürüme mesafesinde, Mavişehir Denizi'ne bir buçuk kilometre, Altınkum Halk Plajı'na beş kilometre mesafede olan Miraç Emlak İnşaat tarafından yapılmış, yani bizim firmaya ait olan güzel bir villa gezdik. Burada tabii dört adet villamız var. Bir tanesi yani bu haftaya, bu aya özel fiyatında yardımcı olabileceğimiz bir tanesini tanıttık değerli arkadaşlar. Çünkü bizim daha yeni projelerimiz var. E, nasip olursa Eylül ayında e, bir beş altı tane villanın yeni projesine başlıyor. Bu video vesilesiyle onu da söyleyeyim. Ödeme planlı, takaslı güzel villaları sizler için inşa etmeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bugün e, dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan triplex bir villa gezdik. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir villa gezdik. Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Villamızın fiyatını tekrar söylemek istiyorum. Değerli dostlar, bize ait olan villanın fiyatı yedi milyon Türk lirası. Pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.